Hepinize merhabalar. Umarım sesim ulaşıyordur çünkü gürültülü bir ortamdayım, arabadayım, dağ yollarında yolculuk yapıyorum şu anda. Bolu'dan e, Bilecik Bozüyük istikametine doğru gidiyorum ama T E M otoyolundan ya da Bolu Dağı üzerinden değil, e, yayla dağ yolları üzerinden gidiyorum. İşte Bolu'nun Seben ilçesinden Nallıhan'a geçtim. Buradan Sarıcakaya, oradan Eskişehir, oradan Bozüyük'e doğru gideceğim. Ee, ama konu bu değil tabii, bu videodaki konu bu değil. Konumuz şu. E, ben gündemle ilgili konulara sosyal medyada e, paylaşımlarımda sıklıkla yer veriyorum. Paylaşımlarımı bazı insanlar beğeniyor, bazı insanlar beğenmiyor. Tabii insanların kendi görüşleridir, saygı duyuyorum. E, dün de şöyle bir paylaşım yaptım. Sayın Ümit Özdağ, Zafer Partisi Genel Başkanı gözaltına alınmış. Cumhurbaşkanımız Sayın Tayyip Erdoğan'a hakaret ettiği gerekçesiyle. Hakaret etti mi etmedi mi bilemiyorum. Hukukçu değilim. Konuyu da takip etmedim. Ee, konu konuyu açmışken şöyle bir paylaşımda bulundum. Ümit Özdağ'ın gözaltına alınmasının benim gündemimde olmadığından, e, bunu gündemime almadığımı falan bahsettim. Ee, Ümit Özdağ'dan da, Sayın Ümit Özdağ'dan da hoşlanmıyorum. Yani kendisinden nefret etmiyorum tabii ki. Sevenleri var. Ee, sevenleri değer veriyor. Sevenlerin gözünde değerli bir insandır. Buna da saygı duyuyorum. Ama ben Sayın Ümit Özdağ'ın politikalarından da, Zafer Partisi'nin politikalarından da kendimce çeşitli haklı gerekçelerimden dolayı pek hoşlanmıyorum. Bununla ilgili de dün bir paylaşım yaptım. İşte dediğim gibi bu gözaltı olayı benim gündemimde değildir falan filan gibisinden. Bir tane vatandaş, ismi cismi belli değil. Kendisi sanırım özel eğitim öğretmeni. Profilinden öyle anlaşılıyor. Benim de Twitter'da sanırım takipçim de. Bana laf sokmuş. Ben Türkçü değilmişim falanmış filanmış. Kimseye bir şey ispatlamak zorunda da değilim bu arada. Beni tanıyan tanıyor. Türkçü olmak zorunda da değilim. Ben bir Türk milliyetçisi olarak görüyorum kendimi. Atatürk nasıl Türk milliyetçisi ise, üzerinde kazakta gördüğünüz Fatih Sultan Mehmet nasıl bir Türk ise, onlar gibi olmaya çalışıyorum kendi çapımda. Onlar gibi olmam tabii ki mümkün değil. Yani benim Türk milliyetçiliği anlayışım Türkçü, Turancı olarak tanımlanan arkadaşlarınkinden birazcık farklı. Her neyse, bahsettiğim ismi cismi belli olmayan, özel eğitimci olduğunu bildiğim arkadaşımız benim paylaşımlarımı alıyor Twitter'da. Milli Eğitim Bakanlığı'nı falan etiketleyerek beni hedef olarak gösteriyor. Diyor ki bu vatandaş diyor devlet memuru nasıl siyasi paylaşımlarda bulunabilir falan filan. Birincisi, ben siyasi bir paylaşım olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bir insandan ve onun söylemlerinden hoşlanmadığımı ifade ediyorum. Sayın Ümit Özdağ'ın söylemlerinden hoşlanmıyorum. Bunu yine söylüyorum. Saygı çerçevesi dahilinde bunu söylüyorum.
Yoksa kendisini tanımam etmem. Evet, memurlar siyasi paylaşımlarda bulunamazlar. Ancak ne var ki zaman zaman bakanlıkları eleştiriyoruz. Özlük hakları anlamında eleştirilerimizi yapıyoruz. Zaman zaman sendikalar bir araya geliyorlar ya da kendileri e, maaş düzenlemeleriyle ilgili ya da farklı bir takım konularla ilgili paylaşımlar bulunuyorlar. Eylemler yapıyorlar. Destek veriyoruz. E bunlar da o zaman siyasi paylaşım içine giriyor. Hatta bunlar daha çok siyasi paylaşım olarak değerlendirilebilir aslında bakıldığında. Yani bazen bakanlıkları eleştiriyoruz. Ya Milli Eğitim Bakanımız siyasi bir figür. Sonuçta öyle değil mi? Milli Eğitim Bakanımızın bazı politikalarını, bazı uygulamalarını zaman zaman eleştiriyoruz. Bazı politikalarını, bazı uygulamalarını zaman zaman destekliyoruz. Bütün bunlar da o zaman siyasi olarak mı nitelendirilmeli? Ya bugün bir bakkala gitseniz ya da pikniğe gitseniz orada bile siyaset var. Artık o noktaya gelmiş ülke. Bir diğer nokta da şu, beni siyasi paylaşım yapmakla itham eden arkadaşımız, ismi cismi belli olmayan özel eğitim öğretmeni arkadaşımız, e, ciddi anlamda Türk ırkçılığı yapıyor. Profilinden gördüm. Hani beni bağlamaz, beni ilgilendirmez. Türk ırkçısı olsun olmasın beni hiçbir şekilde ilgilendirmiyor. Kendi bileceği iştir. Ama ben eminim ki etnik köken olarak Türk olmayan insanlarımızı ya da Irak'tan, Suriye'den, başka memleketlerden ülkemize sığınan insanları eleştirseydim, onlara karşı tehditkar, hatta hakarete varan paylaşımlarda bulunmuş olsaydım, bu Türkçü arkadaşımızın hoşuna gidecekti. Anladığım kadarıyla bu. Yani ben bir siyasi parti liderinin bazı konularla ilgili tutumlarını beğenmediğim için, bunu da eleştirdiğim için, açıkça söylediğim için siyasi paylaşım yapmış oluyorum. Ama bu vatandaş Türkçü Turancılık yaparak ya da bununla ilgili olarak bir siyasi parti liderini e, parti üyesiymiş gibi savunarak siyaset yapmamış oluyor. Nasıl oluyorsa bu. Ve dediğim gibi özel eğitim öğretmeni bu şahıs. Bu bahsettiğim partinin taraftarı olabilir, saygı duyarım. Buraya kadar bir sorun yok. Ama mesela bu bu vatandaşa mülteci olan bir öğrenci, bir veli başvurmuş olsa, bu vatandaşın öğrencilerinden biri Suriyeli olsa, Iraklı olsa ya da ailesinde bir şekilde terörün siyasi uzantılarına bulaşmış kişiler olsa, mesela altı, yedi, sekiz, on yaşlarında bir çocuk, çocuğun ailesi diyelim ki bir takım yasa dışı işlere bulaşmış. Bu özel eğitim öğretmeni nasıl bir tavır alacak? Bunu da merak ediyorum. İnsanlar bu şekilde nasıl ayrılabiliyor, ayrıştırılabiliyor? Bunu da çok merak ediyorum. Benim Türklüğümü, Türkçülüğümü, milliyetçiliğimi sorgulamış kendince, hadsizlik ederek. Her yerde söylüyorum ben. Birçoğunuz dedenizin dedesinin ismini hatırlamıyorsunuz. Ben dedemin dedesinin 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 ismini biliyorum. Baba tarafından soy ağacım var. Kazakistan'ın Mangışlak bölgesinden Anadolu'ya bin dört yüzlü yıllarda gelmişiz. Kızık boyundanım. Keza anne tarafım Bilecik'in Söğüt ilçesinin yerlilerinden, Kayı boyundan, Karakeçili Türklerinden, Ertuğrul Gazi'nin ailesiyle direkt kan bağı olan insanlardan. Ben bu anlamda Türk olmuyorum ya da Türk milliyetçisi olmuyorum. Ama bu ismini bile ulu orta yazmaktan korkan arkadaş bir siyasi parti liderinin politikalarını eleştirdiğim, beğenmediğim için beni siyasi paylaşımlar yapmakla itham ediyor. Çok ilginç bir durum. Benim ismim cismim belli. Benim gizlim saklım açığım hiçbir şeyim yok. Kim olduğum belli, fikirlerim belli. Benim herhangi bir siyasi partiye sempatim yok. Ben ne AK Partiliyim, ne Milliyetçi Hareket Partiliyim, ne C H P'liyim, ne Zafer Partiliyim, İYİ Partiliyim, hiçbirinden değilim, ne H D P'liyim. Hiçbir siyasi partinin üyesi, taraftarı, sempatizanı değilim. Ben sıradan bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Durum bu. Benim dövmelerime falan laf atmış. Görüyorsunuz burada kam davulu var. Türklüğün sembollerinden. Bu omzumda devasa bir kurtbaşı var. Siyasi bir figür olarak değil, atalarımın benimsediği bir figür olarak, kültürümün bir yansıması olarak omzuma işlettiğim bir kurtbaşı. Bu pazumda yine Göktürk harfleriyle Türk yazıyor. Bunlara bile laf atacak cesarete sahip bir arkadaş. Tehditkar falan bir şeyler yazmış. İşte ben onu adam edeceğim falan gibi. Adam ediyorsan et bakalım edebiliyorsan. Yerim yurdum belli, ismim cismim belli. Adam edebiliyorsan et. Senin gibi partizanlara, senin gibi ne dediğini bilmeyen, haddini bilmeyen insanlara diyecek bir lafım yok. Şu anda diyecek bir lafım yok.
Şimdilik söylemek istediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Halkımızı ayrıştırmaya çalışan, bundan bir şekilde nemalanan, siyasi bir takım kaygılar güden vatandaşlardan kendinizi uzak tutun. Bunların kimi Türklüğün arkasına sığınıyor. Bunların kimi din, dinin arkasına sığınıyor. Bunların kimi Atatürk'ün arkasına sığınıyor. İnsanları sen Türksün, Kürtsün, Müslümansın, Sünnisin, Alevisin, değilsin, osun busun falan filan diye ayırıyorlar. Bunların hiçbirine gerek yok. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.